Merhaba arkadaşlar. Biliyor musunuz arkadaşlar? Çok üzücü bir şey oldu bugün. Benim hesabım kapandı arkadaşlar. Ben de böyle mavi mavi ucuz şeyler giymek zorunda kaldım. Bakın burada gördüğünüz gibi yedinci seviyedeyim şu anda. Hızlı ilerledim ama yine de kötü. Hmm. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben aslında size bir sürprizim olabilir. Bir delilik yaptım ben. Nasıl olduğunu size gösterelim. Arkadaşlar şimdi evlerin olduğu yere geldim. Normal duruyorum. Peki ben bir delilik yaptım desem? Bir delilik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Rumi aldım. Çok mutluyum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kostümü satın aldım. Ve ayrıca bu arkada gördüğünüz bina kimin sizce? Tabii ki benim. Bakın üstünde benim adım yazıyor. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Çok mutluyum. Burada böyle bir şey aldım. Ama daha kimse beğenmedi evimi. Ee, sadece ben dördüncü katını e, birazcık bir şeyler yaptım. Ee, başka evlerim de var ama çok mutluyum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar böyle. Bir sürü, ben daha bunları çok döşemedim. Sadece dördüncü katını döşedim. Burada gördüğünüz gibi bir yatak <laughs> karşılıyor bizi, pek de garip. Evet, buradan giriyoruz arkadaşlar ve bizi <laughs> böyle bir şey karşılıyor. Yani buzdolabını hiç beğenmedim, bu duruşunu. Ay ne oldu? Ha, bakın arkadaşlar bu da balkonu. Ay çok iyi bir seçim yapmışım arkadaşlar. Balkonum da çok güzel. Bakın arkadaşlar şimdi buzdolabından acaba bir şey alabiliyor muyuz? Ah, alabiliyoruz. Ne geldi? Süt. Tamam. Ee, acaba bu farklı şey geliyor mudur? Hayır. Gelmiyormuş. Geliyor mu bilmiyorum. Bunlardan bir sürü var arkadaşlar böyle şeylerden. Ve burada böyle salon var. Birazcık boş oldu ama yine de idare ediyorum. Sonra bu odaya girince burası neydi? Ha, burası bir oda. Bunu ben koymadım. Kendi koymuş. İşte böyle bir ranza var. Ee, böyle bir dolap var. Daha çok yapmadım dediğim gibi. Bebek odasına girelim. Burası da bebek odasıydı. Tuvalet yapamadım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Buna böyle oturuyoruz. Burada da şey var. Aslında bunlar çocuk yeri. <laughs> Arkadaşlar. Burada da çok komik oldu. Tamam işte böyle yataklar var. Burada işte abla falan yatabilir. Ee, böyle. Şimdi hemen çıkalım şuradan.
Ay çıkamadım. Ay. Heh. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi. Aa arkadaşlar bir delilik daha yaptım. Ne yaptım sizce arkadaşlar? Ben bir ne aldım arkadaşlar? Bir tane e, bir paket on tane işte bundan aldım. Sevimli ayıcığı aldım. Sırlar ayıcığı çıktı. Yani bir tanesinden üç tane çıksın istiyorum. Ben buna e, bir seviye kaldı olma, bunun e, büyümesi için. Evet arkadaşlar, ha, burada bir tanesi daha olmuş. Hemen bunu açalım. Ne çıkıyor? Aa bundan aa efsanevi bir tane unicorn çıktı. Hemen şunu da kuluçkaya yatırmak istiyorum arkadaşlar. Ha hatta şunu yatıralım. Ee, ha bununla değiştirdik. Bu sadık dost herhalde. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ha on, tamam. Bu arkadaşlar ayıcık. Şurada gördüğünüz diğerleri de. Evet arkadaşlar, şunlar başka normal şeyler. Şunlar da ayıcıklar. Arkadaşlar efsanevi pet kazandık. Bakalım. Şimdi efsanevi pet. Arkadaşlar efsanevi. Aa bu da mı efsaneviymiş? Sevimli ayıcıklar efsanevi miydi? Arkadaşlar unicornumuz efsaneviymiş. Hemen bunu o zaman arkadaşlar isim ay isim bulalım buna. Ne ismi takalım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hemen ben yine de yapıyorum. Bakalım. Şimdi bunu silelim arkadaşlar. Hmm. Ne koymalıyım? Arkadaşlar bir düşünelim. Biraz düşündüm ve Melisa koyacağım. Tamam işte. Ne? Melisa. Bir de bir tane kalp koyalım. Kalp koyulmuyor mu? Ha, koyuluyor. Evet bu kalp de yok. Aa koyamıyorum. Koyamıyor arkadaşlar. Olamaz. Tamam bunu okey diyorum. Tamam çok güzel. Bunu artık vermiyoruz. Uykucuymuş. Ee, bunu bilemiyorum. Şimdi enderlik efsanevi. Yeah. Seviye atlatmadım daha. O zaman e, bir seviye atlatalım lan. Hı, şu. Arkadaşlar çok fazla e, şey evcil hayvanım oldu. İnanmıyorum. Şimdi yukarı katı e, yapmayı düşünmüyorum. Dördüncü kata sahip olan bayağı şanslı yani. Böyle. Ben buraya bir şey yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar.
Böyle zıpladığımızda salona geliyoruz. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi buradan bir çıkalım arkadaşlar. Çıkalım çıkalım çıkalım. Evimi gördünüz. Sevimli ayıcığımı almak istiyorum yanıma. Bir saniye. Sevimli ayıcığım. Sevimli ayıcığımı almak zorundayım. Çünkü bu petim şeye gitti. Evet. Arkadaşlar <laughs> bunun adını Rumi koydum. Çok garip. Bir sürü rakun kazandım. Aa arkadaşlar ben çark da çevirecektim. Bakın buradan hemen çevirelim çarkı. Yine rakun çıkmaz umarım. Bir şahin çıkarsa yani daha. <gasps> Arkadaşlar görüyor musunuz? Buna bayıldım. Tamam. Bedavaya şeyler alıyoruz. En sevdiğim şey bu. Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Alsam mı bunu arkadaşlar? Alayım mı arkadaşlar? Yok, şu an almayacağım arkadaşlar. Biraz daha para biriktirince alacağım. İşte arkadaşlar ben almıştım ama sadece bu ev. E, zaten bunlar bu kadar şey istiyor. Bakalım paketler. Evet. Aa, ücretsiz ne varmış? Ücretsiz, ücretsiz dediğine bakın. Ha. Ha. Oo. Ne? Neymiş? Ha. Ama bu üç günlük ücretsiz deneme. Ee, o zaman aa, bunda ha. Ya ücretsiz gösteriyorsunuz ama ücretsiz değil, üç günlük. Ee, bana bu kutulardan, ha kutular şeymiş, tamam tamam. Şimdi yeni olan güzel şeyler var ama ben şu an almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bakalım arkadaşlarım, oyunda arkadaşlarım var mıymış? Bunlara da biraz bakalım. Bakıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da başka bir şey yok. Tamam, çıkabiliriz. Arkadaşlar bakalım, kimse oyunda değil. O zaman başka bir şey yapalım. Şimdi çıkalım şuradan. Çıkalım çıkalım çıkalım. Neredeydi kapı? Ha, şuradan çıkalım. Ben dışarıda gideceğim. E, sizi bekliyor olacağım. Bay bay. Arkadaşlar e, dansta bunu unutmuşum söylemeyi. Böyle bir şey de vardı. Hemen çıkmadan göstereyim dedim arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın buraya iki tane arkadaş gelmiş. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorsunuz? Uğur Böceği ile Kara Kedi ikili. Tamam. Ne istiyor benim ayıcığım? Şirin ayıcığım. Evet. Su istiyor. Su, su. Su istiyormuş. Suyunu hemen verelim. Evet. Su içsin o. Beni gelir yanıma benim. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Biraz bir tane ev gezmek istiyorum. O, aa, evet, evet, evet. Geliştiriyorum. Evet arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, mükemmel. Geliştirdim. Bu, aa, Evet. Seviye mi atladı? Evet. Sadık dost takas edelim. Evet arkadaşlar, bana ne verdi? Yaygın kahverengi kedi vermiş. Ben ona rakun vereceğim. O kadar. Onayladım. Arkadaşlar yani rakundan iyidir kedi. Kabul et. Al. Aa, gerçekten şey takas etti. Bakayım arkadaşlar. Aa, verdi gerçekten. İnanmıyorum. Tamam. Ne çıkmıştı bize? Tamam. Şimdi arkadaşlar ben yanlış şey koyduğum için sevimli ayıcık çıkmadı. Tamam. Yine de efsanevi bir pet çıktı yani. Bu da güzeldir. Heh, işte şu şatoyu gezelim. Arkadaşlar hiç güzel aracım yok. Bir tane e, bir sürü güzel şey almıştım ben orada. Eski hesabımda. Bir sürü güzel e, şey almıştım ama o gün hemen kapandı ya. Bir yapamadım. Bakalım dışını yaptığına göre içini de yapmıştır diye düşünüyorum. Yani umarım. Heh, bakın. Gördünüz mü? Çok güzel görünüyor. Ben bu evi beğenebilirim. Ha, bu çok güzel duruyor. Bayıldım. Çok tatlıymış. Tamam, o bir karakter değil herhalde. Burada görüyorum. A, ağaçlar dizmiş buraya. Ağaç işte bitki. Güzelmiş. Da güzel, çok güzel. Bayıldım. Evet, burada ne varmış acaba? Buraya bir bakalım. Aa, evet. Böyle bir şeyler yapmış. Pek anlamadım. Biraz şey olmuş. Bakalım burada ne var? Aa, evet burada. Ha, kamp yeri mi? Ay bence çok iyi düşünmüş. Bu evi kesinlikle beğeneceğim. Ay, ay, gerçekten çok güzel görünüyor. O yüzden bunu çok seviyorum. Şimdi evden bir çıkalım. Evet, bu evi bir beğeneyim. Çok güzel olmuş çünkü bayıldım. Arkadaşlarım da sürekli bir şeyler yazıyor. Tamam. Şimdi başka bir eve gidelim. Bakalım şunu yapabilecekler mi? Ay tamam. Şimdi şuradan bu eve bakalım. Bu evi monte etmek birazcık zor. Yerini bulmak zor. Bakalım beğenisi var mı? dört. Yani pek güzel yaptığını düşünmüyorum. Pek eşya da yoktur diye düşünüyorum. Heh, bakın eşya yokmuş bile bunda. Benim evimi niye beğenmiyorsunuz? Dördüncü kata çıkın diye bir şey asabilsem. Ben bu evi aslında güzel ya arkadaşlar. Kötü de diyemem. Güzelmiş yani. Aa, yeter yazmayın. Tamam, ben bunu e, beğeneceğim. Bütün evleri kıyamıyorum, beğeniyorum. Hah, işte örümcek evini monte edin de göreyim. Bakalım kaç beğeni var? Bir. Tamam, bunun içi bomboştur kesin. Bakın ben geri gidiyorum. Bu evi gezmeyeceğim.
Gidemiyorum. Gidemiyorum arkadaşlar. Ha. Ha, şimdi ben bu evi sevmedim. Gidiyorum arkadaşlar. <gasps> Roket evi, evet, roket evine kesinlikle gidelim. Evet arkadaşlar, buradan sonra bir araç almaya gidelim. Oo. O vay canına. Hayır istemem. yüz dört beğeni. Bakalım. Hep dört beğeni oluyor bir şeyin dördü. Ben havuz varsa seviyorum kesin olarak. Bir yukarıya çıkalım arkadaşlar. Yukarıya. Ee, yukarıda aa, burayı tasarlama. Ha, varmış bir şeyler. Tamam, ben bu evi beğenebilirim. Ay, ha, tamam. Teşekkürler. Ay. Aa, oyundan çıkmış. Bak beğenemedim. Ay burada çok şirin. Ay ne oluyor? Ay! Burada çok şirin bir kuş var. Çok tatlı. Bir bakalım. Bir istek gönderelim mi? Dur bir bunu beğenelim. Geldi. Şu güzelliğe bakın. Ağlama bebeğim. Ağlama, ağlama. Ağlama hadi ağlama. Gel hadi seni evde uyutayım. Gel bakalım. Gel bakalım. Ne oldu bebiş? Evet arkadaşlar, bebiş ağlıyor. Niye ağlıyorsun sen? Bak benim evim burası. Gel bakalım evime gidelim. <gasps> Sen de benim gibi yedinci seviyede misin? Burası benim evim. Gel hadi benim evime girelim. Gel, umarım gelir arkadaşlar. Lütfen gel. Gelmiyor. Çağırayım onu. Hı, gitti. Ha, burada. Gel diyeyim. Gel diyelim. Yoksa girdi mi? Ay girmiş. Dememe gerek kalmadı. Tamam. Nereye gittin ha bebiş? Ay çok tatlı ya bu. Ne kadar tatlı. Durun gelsin bir peşimden. Umarım gelirsin. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Lütfen ama. Grrr. Gir. Yanıma gel lütfen. Gelmesi gerekiyor. Gel diyeyim. <laughs> Ya, ya yerim seni. Bir şeyler çalıyor. Enstrüman. Gel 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 gel. Ay gerçekten. Ay. Ay çıkıyorum. Çıkaracağım şimdi seni evden. Bay bay. Gitmeyeceğim ya. Çok tatlı ama. Ay sürekli yazmayın.
Hayır. Seni evimden çıkarmak istemiyorum tatlışko. Ama çıkarmak zorundayım. Çıkar. Ay çıktı ya. Çok üzdüm. Üzüldüm. <laughs> Hala çalıyor. Üzgünüm. Dur şimdi dans edeyim. <laughs> Dur şöyle. Çık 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 çık. Ama şimdi yapmayacağım. Bırakalım. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ha burada bir şey diyor. Ha ben bir dakika. Ben şunu alacağım. Şuradan skor. Hiçbir şey alamadım. Bakalım ne çıkacak. üç bin beş yüz çıktı. Tamam. Yarın da ikinci serimizi alırız. Bakalım. Ben yokumdur da. Yokum kesin. Aa, o, on ikinci sıradaymışım yine iyi. Ah. Yani kaçın sıfır sıfır sıfır. Kaçıncı? iki yüz kırk altı. Ben o zaman dört yapabilirsem şu kızın önüne geçelim. Zoktay bir erkek mi kız mı bilmiyorum şu anda. Tamam çıkalım biz. Şimdi aa burada tatlı bir şey var. Ay arkadaşlar burada çok mu durduk? Dur ama dondurma yemeden olmaz. Dondurma. Son dondurmalarımızı yiyoruz şu anda arkadaşlar yani. Evet gidelim. Evet şimdi ne yapalım? Ha arkadaşlar sormayın. Buradan aldım ee, sevimli ayıcıkları. Ama şu anda ben aldım zaten. Bana biraz daha yapmayın. Aa, arkadaşlar burada başka şeyler varmış. on elmasa hmm, ama bir tane çıkıyor herhalde. Ee, bakın dediği gibi sadece dediğim gibi sadece biri bulunuyor. Hayır istemiyorum, istemiyorum. Bakalım başka alabileceğim bir şey var mı? Hayır, altı, altı lira doksan dokuz kuruş, bunu alamam. İstemiyorum. Çok ama biri çıkıyor. Ha nadir olduğu için bu. Ee, şunlar nadir olduğu için daha mı pahalı? Kaç liraydı? on elmastı. Para da değil. Ama e, oyunda elmas daha önemli. altı lira, altı liradan bir şey olmaz. Veririm. Veririm. Onu da shorts videosuna çekerim arkadaşlar. Bir tane bir şey alıyorum diye. Aha. Bir tane bunlardan kiralayalım mı? Ne kiralayalım biliyor musunuz? Şunu. Ya yok yok şunu kiralayacağım. Evet arkadaşlar kiralayalım.
Kiralayalım bakalım. Evet, böyle bir hal oldu arkadaşlar. Bence yakıştı yine de. Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar biz e, bir tane güzel bir şey yapalım. Aa, yeni bir oyuncu, yeni oyuncu gelmiş. Yeni bir oyuncu. Evet, çok tatlı görünüyor. Aa, birisi daha geldi. Evet arkadaşlar, şimdi aa hemen geçiyor. Hemen o zaman gidelim arkadaşlar. Çok hızlı geçiyor bunun kira süresi. Hayır, geçme. Şimdi şuradan bir e, bir şey kirala. Hayır arkadaşlar, hayır hayır, yapma bunu bana ya. Bitti. Of, size çok havalı bir şey gösterecektim. O zaman ben bunu bir daha kiralayayım. Kiralayıp geliyorum. Evet, e, hemen e, böyle şey yaptım. Hemen motoru kiralıyoruz arkadaşlar. Aa, kiralayamıyorum. Kiralamak istiyorum. Kiralayamıyorum ya. Olmuyormuş arkadaşlar. Bir dakika. Bebek arabası kiralayalım o zaman. Hemen. Yok mu arkadaşlar? Bebek arabası nerede kiralanıyordu? Hatırlıyor musunuz? Tüh ya. Kira süresini durduramıyoruz. E nerede kiralanıyordu? Unuttum. <gasps> Oradaydı. Hemen al- alabiliriz. Hala vaktimiz var. Çok az. Evet arkadaşlar. Hemen şuraya tıklayalım. Ee, bebek arabasını kiralayabiliyoruz. Kiralayalım. Oh, kiralayabiliyoruz. Ya. Arkadaşlar. Haksızlık. Of ya. Ama bir kere olmuştu arkadaşlar, eminim. O zaman arkadaşlar bu sadece Sky'ın kanadında oluyor olabilir mi? Bir dakika, Sky ile deneyelim. Sky'ı ki- kiralayalım. Sky burada. Ben Sky'ı satın alacağım ama şu anda değil. Tamam. Oo. iki yüz yirmi dokuz, bunu biliyorum. Tamam, bunu biz bir kiralayalım arkadaşlar. Evet, bunu da kiraladım. Gördüğünüz gibi çok güzel duruyor. Kapatıyorum. Yine de çık. <gasps> Arkadaşlar işe yaradı.